Tamam Sıla, toparlanmaya çalış artık. Geçti hepsi.
Keşke o kadar kolay olsa. O kadar korkunçtu ki öleceğim sandım. Siz iyi ki yetiştiniz Tarık Bey. Yoksa, yoksa ben zaten...
Sıla? Sıla?
Şu hale bak. Nasıl da kanıyor Tarık bu numaralara. Yeter artık köylü kızı. Sen sandığımdan da yılan çıktın ha. Ama bu iş senin sandığın gibi olmayacak. Seni öyle bir mahvedeceğim ki Sıla. Ne yapıyor bu ya? Nereye gidiyorsun sen Tarık?
Sıla sakinleş artık. Hemen bir hastaneye götüreceğim seni.
Hastaneye gitmeyelim lütfen. İstemiyorum ben hastaneye gitmek.
Ama olmaz ki böyle.
Olur olur. Birazdan toparlanırım zaten ben, siz merak etmeyin.
Haklısın. Seni şimdi kendini daha iyi hissedeceğin bir yere götüreceğim.